Evimizin banyo penceresinde yuvaları var. O yuvadan ara sıra banyonun içine düşüyorlar yavrular. Bir tanesi bugün düşmüş. Daha da kanatlanmamış küçücük civciv. Civciv, civciv bunlar, civciv. Yarın uçar giderler. Bu günleri hatırlamazlar. Hadi koyalım gari.
Ben buna yem vereyim mi, yer mi?
Yem öyle verilmez.
He?
Öyle yem verilmez.
Ana gözleri daha kapalı.
Ne o kapalı değil, açık.
<laughs>
Uyur, uyur.
İki tane çünkü annesi kaç zaman geçen gün var ya baba şöyle var ya kalçasını dönmüş arkasını dönmüş bir şeyler yapıyordu, bir şeyler yapıyordu.
Hı. Hı. Buğday var mı evde?
Buğday burada yok, çatla bir şey var.
Hı.
Burgur var.
Buğday olsa yedireyim ben bunu.
Baba
Ben böyle büyüttüm birini.
geçen gün anneleri geldi biliyor musun? Duydun mu?
Hı.
Arkasını dönmüş bir şeyler yapıyor, bir şey yapıyor. Sabaha da bunlar iki tane meydana geldi.